Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şair Bahtiyar Vahapzade'nin dediği gibi, hardan senin oldu bizim Qarabağ, adı sahibini demir mi aşkar? Hoşlukla vermezler toprağı ancak kanla mühürleyip zorla alırlar. İsa bulağının zümzümesini, Cabbar'ın, Seyid'in, Han'ın sesini, dalgalı Karabağ şikestesini, Babek türbesini nice pay verim. Köndelen çay artık daha coşkun akacak. Aras türküsünü daha güçlü çığıracak. Karabağ şikestesini okuyan nefesler daha yüksek, daha güçlü çıkacaktır. Aras'ı ayırdılar, mil ile doyurdular. Ben senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar. Ay Laçın, can Laçın, mən sənə qurban Laçın.
Yanındayız her daim. Biliriz kim dost kim fedai. Dava uğruna seneler verdik sene her cai. Güneş doğar karanlığa atılan adımlara. Yürürüz seninle inan yepyeni yarınlara. Terk etmeyiz bugün seni çaresiz yalnızlığa. Biz Asım'ın nesliyiz, haydi koşalım aydınlığa. Davamız büyük, yarınlar aydınlıktır haydi. Anıların hatırına biz yürüyelim haydi. Haydi, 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 haydi biz yürüyelim haydi. Davamız büyük,
Karabağ'ı 30 yıllık hasretin ardından ana vatanla buluşturan Azerbaycan ordusunun neferlerini tebrik ediyor. Onları dualarla cepheye gönderen anaların ellerinden öpüyorum.